Değerli arkadaşlar, şu anda Şanlıurfa ili Haliliye ilçesinin sınırları içerisindeyiz. Bu gördüğünüz yer, dikkat ederseniz Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Gençlik Merkezi yazılı ve burada Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ne yapmış? İşte gençlik merkezi yapıyorum ayağı adı altında böyle tabelalar yapmış. Bakın burada kimsenin gelmediği ve buranın uzun süreden beri ve buraya kilitli bir asma anahtar da takmışlar. Bu şehir Türkiye'nin en kalabalık olduğu, en genç olduğu Türkiye'deki şehirlerin başında Şanlıurfa gelir. En az 700-800 bin gençliği olan bir şehrimiz. Ve burada gençlik merkezi olan yere buraya küpe takmışlar ve asma kilit takmışlar. Çalışmıyor. Yani gençlik buralara alınmıyor ve burasını işte görüyorsunuz. Otları vesairesi yok, bakımı yok. Yani belediye nedir? Belediye dediğimiz o bölgenin medeni ve uygar ihtiyaçlarını temin etmekle yükümlü olan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Haliliye Belediyesi burada çalışmıyor. Vatandaşımıza hizmet vermiyor ve vatandaşımıza hizmet vermediği için artık değişim zamanı gelmiştir. Şanlıurfa'da değişim şart. Yani eğer gençlerimizin gençlik merkezlerine bu şekilde asmalı kilidin vurulmamasını istiyorsak, hizmet istiyorsak 31 Mart seçimlerinde bu asmalı kilitleri artık oylarınızla sandığa atacağınız her oyla, Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğiniz her destekle siz bu şekildeki kilitli olan yerleri hizmete açmış olacaksınız oylarınızla. Adalet için, huzur için, kamu hizmeti için, yaşanır bir Şanlıurfa için Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek veriniz.